Bakalım herkes neredeymiş?
Herkesi kabak gibi gösterdik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spyke burada değil mi? Gelin bakayım buraya.
Son 30 saniye.
Gelin bakayım 30 saniye içinde buraya. Hadi bakayım. Lan adam değilmiş o.
Dikkat dikkat!
Kafes tetiklendi. Acıdı mı?
Yavrum benim, ultiyle mi geliyorsun öyle? Ay. O adam birden çıkmadı mı ortaya? Bana birden